Arkadaşlar herkese merhaba. Bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Gerek kanal takipçilerine gerekse YouTube kullanıcılarına. Ee, son zamanlarda bize çok ulaşmaya başladığı için bunu söylemek istiyorum. Ee, arkadaşlar ülkemizde ilaçların resmi satış yolu sadece eczanelerdir. Sosyal medyadan, internet mecralarından aldığınız her ilaç yüzde yüz sahtedir. Sosyal medyadan, internet mecralarından ilaç satmak, ilaç almak suçtur arkadaşlar. Yasa dışı bir faaliyettir. Onun için halk sağlığını korumak adına ben tüm e, vatandaşlarımıza şunu önermek istiyorum. Lütfen e, ilaçlarınızı sadece hekimin yazdığı ilaçlarınızı sadece eczanelerden alın. Hekiminize sormadan, danışmadan ilaç kullanmayın. İnternette satılan ilaç satanlara da lütfen inanmayın, kanmayın. Yalan söylüyorlar ve yasa dışı bir faaliyet, suç bir faaliyet yürütüyorlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.